Hepinize selamlar dostlar, ben Alp. Diablo 4'ün eşya çeşitliliği arasında kaybolan oyuncuların ortak adresine hoş geldiniz. Rehberimizin bu bölümünde sizinle Diablo 4'teki eşyalar hakkında bilmeniz gereken her şeyi paylaşıyoruz. İnternette insanların seçkin düşmanlara tek attığı videoları izleyip iç geçirmekten sıkıldıysanız gelin başlayalım. Diablo 4'te oynadığınız dünya kademesine bağlı olarak elde edebileceğiniz eşyaların nadirlik seviyeleri ve güçleri de değişiyor. Özellikle kolay kademelerde oynuyorsanız güçlenme sürecinizin biraz daha uzun süreceğini söyleyebiliriz. Sizi detaylara boğmadan önce temelde oyunda kaç tür eşya olduğunu ve bunlara hangi şartlarda erişebileceğinizi anlatalım. Normal eşyalar sıradan ve oyuncuların çoğu için önemsizdir. Hatta zindanlarda genelde yerde bırakılır ve envanterimizde yer kaplamaması için almayız. Sadece oyun başında henüz yeni oluşturduğunuz karakterinizin biraz güçlenmesi için düşen ne varsa kuşanabilirsiniz. Sihirli eşyalar da yine sadece başlangıç aşamasında kısa süreli giymek adına yerden aldığımız, sonra yüzüne bakmadığımız eşyalardır. Bu nedenle onlar için endişelenmenize gerek yok. Nadir eşyalar ise belli bir seviyeye gelene kadar yol arkadaşınız olurlar. Üstlerinde 3 ya da 4 adet güçlendirme barındıran nadir eşyalarda dikkat etmeniz gereken özelliklerin sınıfınızla ilgili olması. Örneğin tamamen tank odaklı ilerlediğiniz bir karakteriniz varsa giyeceğiniz nadir eşyanın üzerindeki zeka artı 5 gibi bir özellik pek bir işinize yaramayacaktır. Ya da hasar odaklı gittiğiniz karaktere zırh ekleyen kuvvet gibi özellik artırmaları oyun tarzınız açısından pek uygun değil. Efsanevi eşyalar ise 50. seviyeye kadar sadık yol arkadaşınız olacak. Diğer nadirlik seviyelerinden farklı olarak efsanevi eşyalarda oyunda 100 olarak geçen özel yetenekler bulunuyor. Bu özellikler bazen size pasif bir yetenek kullanmışsınız gibi güçlendirmeler veriyor, bazen ise yeteneklerinizi birbiriyle kombine ederek oyun tarzınızı tamamen değiştiriyor. Size örnek olarak kendi karakterimin eşyaları ile ilgili bazı detayları göstereceğim. Kutsal eşyalar ise diğer tüm nadirlik seviyelerinde görülebilir. Dolayısıyla buna bir nadirlik seviyesi diyemeyiz. Ancak eşyaların ünvansız hallerine göre aralarında çok büyük bir güç farkı bulunur. Bizim için önemli olanları ise hem efsanevi ya da eşsiz nadirliğinde hem de kutsal olanlarıdır. Kutsal eşyalara özel kılan şey ise efsanevi eşyalar gibi olmasına rağmen içinde bulundurdukları 4 farklı özelliğin oranının efsanevi eşyalardan çok daha fazla olmasıdır. Bu nedenle karakterinize verdiği pasif bonuslar her zaman standart efsanevi eşyalara göre çok daha fazladır.
Kadim eşyalar ise tıpkı kutsal eşyalar gibi normalden daha güçlüdür ancak kutsal eşyalardan da daha yüksek oranlara sahiptirler. Yine kutsal eşyalarda olduğu gibi bir nadirlik seviyesi değil, güçlendirme olarak da düşünebilirsiniz. Tabi hemen en güçlü donanımları alıp zindanların içinde dans eder gibi savaşmak istediğinizi biliyoruz. Bunun için de en güçlü silah, zırh ve aksesuarlara ihtiyacınız olacak. Ancak nadirlik seviyesi yüksek eşyaları elde etmek göründüğü kadar basit değil. Efsanevi eşyalar ilk iki dünya kademesinde de düşebiliyor. 50. seviyeye gelene kadar yoldaşınız olacak biricik efsanevi eşyalar için zindanlar tamamlayabilir, ana hikayede ilerleyip çok sayıda boss yenebilir ve mahzenlere dalabilirsiniz. Ayrıca ganimet goblinlerinden de efsanevi eşya düştüğü oluyor. Zindan yapmak isteyenlere tavsiyemiz en fazla seçkin düşmanın bulunduğu zindanları seçerek buradaki seçkin düşmanları alt etmeleri olacaktır. Kutsal eşyalar ise 3. dünya kademesine geçtiğinizde düşmeye başlıyor. Bunun için 50. seviyeye gelmiş ve 2. dünya kademesindeki Işık Katedrali zindanı görevini tamamlamış olmanız gerekiyor. Ardından 3. dünya kademesine geçerek kabus zindanlarında oynayabileceksiniz. Kutsal eşyalar gözlemlediğimiz kadarıyla en çok kabus zindanlarında düşüyor. Kabus zindanlarını ise doğrudan harita üzerinden yapamıyorsunuz. Bunun için Işık Katedrali görevini yaptıktan sonra envanterinizin tüketilebilir kısmına gelecek mühürlerde kullanmanız lazım. Bu söz konusu mühürleri kullandığınızda haritadaki seçili bir zindanı kabus zindanına çevirebiliyorsunuz. Kabus zindanına dönüştürülmüş bir zindanda sizi farklı zorluklar karşılayacak. Örneğin düzenli olarak tepenizden olduğunuz yere meteorlar yağacak ya da belirli aralıklarla şimşek fırtınaları çıkıp bunlardan saklanmanız gerekecek. Hiçbir şey olmasa elmas görünümlü bir şey sizi takip edip sürekli yakacak. Aynı zamanda düşmanlar da normalden çok daha güçlü olacak. Kabus zindanlarının kendi içerisinde bir de kademe sistemi var. Oyun bu konuyu çok iyi açıklamadığı için sizlere detaylarıyla göstereyim. Envanterinizdeki mühürlerin altında birinci kademe, ikinci kademe şeklinde ibareler göreceksiniz. Bir mühre ait zindanı kabus zindanı modunda bir kez yaptığınızda aynı zindanın bir üst kademedeki mührü de envanterinize eklenecek. Bu sayede aynı zindanı defalarca kez yaparak kademenizi ve kazandığınız tecrübeyi eşyaların nadirlik seviyesini arttırabileceksiniz. Ancak her kademede karşılaşacağınız düşmanların seviyelerinin yükseleceğini belirtmeden geçmeyelim. Tabi sürekli aynı zindanı yapmak istemiyorsanız bir kez 5. kademe bir zindanı bitirdikten sonra Okültist NPC'sinde sizin için mühür üretme ve mühür kırma seçenekleri açılacak. Envanterinizdeki gereksiz mühürleri kırarak elde edeceğiniz mühür tozları ile yeni ve kademe aralığını kendiniz belirleyebildiğiniz mühürler üretebileceksiniz. Yine de burada bazı zar atma durumları olduğunun altını çizelim. Örneğin 6-11 kademe aralığında bir mühür ürettiğinizde size 11. kademe ve karakterinizin mevcut haliyle bitiremediğiniz bir zindanın kapıları da açılabilir.
Diablo 4'te nadir bir eşyayı efsanevi seviyesine yükseltebilirsiniz. Eğer özelliklerini beğendiyseniz ve daha da yükselmesini istiyorsanız eşyayı demircide tamamen geliştirdikten sonra okültiste giderek istediğiniz bir güç rehberini silahınıza ekleyebilirsiniz. Ancak bazı nadir eşyaların 4 yerine 3 özelliği oluyor, buna dikkat edin. Eğer efsanevi yapmak istediğiniz nadir eşyanın 3 özelliği varsa da hiç uğraşmayın. Çünkü yerden toplayabileceğiniz efsanevi eşyaların 4 özelliği oluyor ve söz konusu nadir eşyayı efsaneviye dönüştürseniz bile yerden toplayacağınız herhangi bir efsanevi eşya kadar verimli olmayacaktır. Eşsiz, kutsal ya da kadim eşyaları ise yükseltme yoluyla elde edemiyoruz. Bunun için alnımızın teriyle çetrefilli zindanları tamamlayıp en çetin bossları keserek tabiri yerindeyse amansız bir mücadelenin içinden çıkmamız gerekecek. Ancak bu da her zaman kesin olarak eşsiz bir eşyaya ulaşacağınız anlamına gelmiyor. Bunun için biraz sabrederek çabalamaya devam etmemiz gerekecek. Demirci ve kuyumcu NPC'lerinde işiniz bittikten sonra son durak kara toprak diyerek Okülist'e gidebilirsiniz. Buradan efsanevi eşyalarınızdaki özellikleri sökebilir, yüz olarak envanterinizde tutabilir ya da zindanlardan elde ettiğiniz yüzleri eşyalarınıza işleyebilirsiniz. Ek olarak eşyalarınızda beğenmediğiniz bir özelliği yenisiyle değiştirmek için biraz kaynak harcayarak yeni rastgele özelliklerden birini seçerek eşyanın gücünü de değiştirebilirsiniz. Bu işleme de eşya büyüleme deniyor. Tabii bütün bu geliştirmeleri yaparken sizden son aşamada bazı nadir öğeler isteyecek. Bunların neler olduğunu, nereden düştüğünü, en kafa karıştırıcı noktalardan birisi olan bu konuyu size detaylarıyla anlatıyorum. Hiç kafanız karışmasın, toplanın. İfrit Gülü başlangıç aşamasındaki oyuncular için bulması imkansız bir nesne. Eğer henüz 50. seviyeye gelmediyseniz veya 3. dünya kademesinde oynamıyorsanız bulmayı denemek sadece zaman kaybı olacaktır. Zira İfrit Gülü 50. seviyeye gelip 3. dünya kademesini açtığınızda oyunda aktif hale gelen cehennem dalgaları sırasında düşüyor. Süreli bir etkinlik olan cehennem dalgaları boyunca kestiğiniz yaratıklardan ve özellikle bosslardan İfrit Gülü düşürebilirsiniz. Aynı zamanda bu sırada etkinlik bölgesinde açtığınız sandıklardan çıkma olasılığı da var. Dağılmış prizma ise dünya bosslarından ve zindanların sonlarındaki büyük boss düşmanlardan düşüyor. Her zindanın sonunda büyük bir boss olmadığı için bütün zindanlardan bu eşya düşecek diye bir kaide olmadığının da altını çizelim. Yine de ne kadar fazla zindan yaparsanız bu materyalden o kadar fazla birikme şansı var. Uğursuz parça elde etmek için ise düşürdüğünüz veya kullanmadığınız efsanevi silahları demirciye giderek parçalamanız gerekiyor. Bu parçayı da en hızlı bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Yani ne kadar zindan o kadar efsanevi silah, dolayısıyla o kadar uğursuz parça diyebiliriz. Karmaşık mühür yine zindanlardan ve açık dünya etkinliklerinden boss savaşları sonucunda elde edebileceğiniz bir malzeme. Aynı zamanda sadece boss'tan değil, etkinlik ve zindanları tamamladığınızda ortaya çıkan sandıklardan da düşebiliyor.
Sarmal korumada tıpkı uğursuz parça ve karmaşık mühür gibi efsanevi eşyaları demircide parçalayarak elde ediliyor. Efsanevi zırhları demircide parçaladığınızda zırh başına bir, şanslıysanız da iki tane sarmal koruma elde edeceksiniz. Aynı zamanda sarmal koruma boss düşmanlardan da düşebiliyor. Yine de en hızlı yol zırh parçalamaktan geçiyor. Örtülü kristal ise erişilmesi diğerlerine nazaran daha kolay olan bir geliştirme eşyası. Zira nadir silahları, zırhları ya da aksesuarları parçalayarak bu nesneye kolaylıkla ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda karmaşık mühür gibi açık dünya etkinliklerinin sandıklarından ya da bosslarından da çıkabiliyor. Unutulmuş ruh ise kutsal veya daha yüksek seviyedeki eşyaları son seviyeye geliştirmeye yaramakla birlikte yine sadece cehennem dalgaları sırasında öldürdüğünüz yaratıklardan ve özellikle bosslardan düşüyor. Cehennem dalgaları başlar başlamaz girip bir saat boyunca gördüğünüz her şeyi öldürerek John Wick gibi ilerlerseniz muhtemelen bir süre unutulmuş ruh elde edeceksiniz. Evet dostlar, bir Diablo rehberimizin daha sonuna geldik. Önümüzdeki bölümde sizleri daha detaylı, artık sınıfların build'larına giren bölümler bekliyor. Daha fazlasını görmek için kanalımıza abone olmayı ve web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.